Cemal Reşit Rey Konser Salonu 15 Şubat haftasına hoş geldiniz. Salı günü yani 15 Şubat'ta Nida Ateş konseriyle başlıyoruz haftaya.
Çalışmakla verse verirdi bana bu köşkü sarayı sana kim verdi?
Nida Ateş bir bağlama virtüözü ve yurt içi ve yurt dışındaki festivallerde defalarca ülkemizi temsil etmiş bir sanatçı. 8 kişilik orkestrasıyla Sevda Olmasaydı isimli projesiyle siz müzikseverlerin huzuruna çıkacak salı akşamı. 18 Şubat Perşembe akşamı CRR Jazz Orkestrası İtalyan caz sanatçısı Emilia Zamuner ve opera sanatçısı Burak Bilgili'ye eşlik edecek. Burak Bilgili ve Emilia Zamuner enteresan bir birleşim olacak. Çünkü bir caz sanatçısı ve bir opera sanatçısı sahnede olacak. Gerçi bu konser için birlikte bir repertuar hazırladılar ve bu repertuarı CRR Jazz Orkestrası'na orkestranın şefi ve aranjörü Nail Yavuzoğlu aranje etti. 19 Şubat Cumartesi akşamı ise kazandığı onlarca prestijli yarışmadan sonra Hamburg, Cenevre, Lucerne gibi büyük tiyatrolarda sahneye çıkan bir opera sanatçımız Kartal Karagedik solistliğinde Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası sizlerin karşısına çıkıyor. Kartal Karagedik harika bir opera sanatçısı olmasının yanında Almanya'da da dikkatleri üzerine çeken bir lied sanatçısı aynı zamanda. Kartal'la beraber Mahler'in Gezgin Bir Gencin Şarkıları yani Lieder eines Fahrenden Gesellen isimli şarkı döngüsünü seslendireceğiz. Arkasından Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası siz dinleyicilerine Mendelssohn'un 3 numaralı senfonisini seslendirecek. Yani biz o gün sizi Bohemya'dan İskoçya'ya bir yolculuğa davet ediyoruz. Ve tabii ki çocuklar 20 Şubat Pazar günü sabah saat 11.30'da sizleri Cemal Reşit Rey Konser Salonu'na bekliyoruz. Çünkü Evrim Demirel'in bestelediği, Zeynep Ergüven'in sözlerini yazdığı ve metnini yazdığı çocuk operası Barış Ormanı var.
Yükselip gece olunca uykum gelir şöyle usulca uyurum.
Çocuklara çevrenin, doğanın korunmasına yönelik bir farkındalık sağlayan Barış Ormanı, müzikleri ve renkli sahneleme teknikleriyle minik seyirciler kadar yetişkinlerin de ilgisini çekiyor bu arada. Son iki sezondur kapalı gişe oynayan Barış Ormanı'na tüm çocukları bekliyoruz. Haftanın son konseri 20 Şubat Pazar akşamı Cemal Reşit Rey Genç Oda Orkestrası'nın konseri. Bu konserde Cemal Reşit Rey Genç Oda Orkestrası flüt virtüözü Lisa Friend'e eşlik edecek. Konserde orkestra şefliğini Stanley Dutz yapacak. Lisa Friend, Steven Spielberg ve USC SOA Vakfı için ve ayrıca Buckingham Sarayı'nda kraliyet ailesi için solo resitaller verdi. Konserde Lisa Friend, Mercadante'nin flüt konçertosunu seslendirecek. Stanley Dutz yönetimindeki CRR Genç Oda Orkestrası ise Rossini'nin Yaylı Çalgılar için sonatını, Respighi'nin Antik Aryalar ve Danslar Süitini ve Gustav Holst'un St. Paul Süitini seslendirecek. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.